Merhaba arkadaşlar, gene mutfaktan açılış yapıyorum size. Kızımla beraber mutfaktayız. Eşim eksiklerimizi almaya markete gitti. Ben de eşim gelesiye kadar tarhana çorbası yapayım dedim. Hadi beraber tarhana çorbası yapalım. Bugün hava da yağmurlu, biraz serin. Normale göre tüm gece yağmur yağdı. Kızım da burada şımarıyor. Şımarık kızım benim. Camdan bakınsın diye biraz camı açtım. Seviyor oradan bakmayı. Kediler, köpekler var çünkü. <laughs> Gördüğünüz gibi camla oynuyor. Camlarımı rezil etti bu arada. Şimdi çorba için tenceremi çıkaracağım. Küçük tencerem dolu galiba. Daha küçüğüne yapayım. Çorbamızı şu şekilde. Bugün mutfağı çamaşır suyuyla temizledim. Sabahtan hala çamaşır suyu kokuyor her yer. Anneciğim bağırma lütfen. Evet, azıcık yağ koyalım. Şöyle ışığını da açayım. Salçamız Öncü'nün domates biber karışık salçası. Biz onu beğeniyoruz, onu tüketiyoruz. Güzel oluyor. Şöyle göstereyim size de. Salça çok güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor yemekler. Bir kaşık da salça yeterli. Ocağımızı açalım. Salçamı da kaldırayım. Evet arkadaşlar, salçam oldu. Şimdi suyunu da koyayım. Salçası biraz fazla olmuş galiba. Evet. Biliyorsunuz ki tarhanada şöyle göstereyim. Sıcak suya koyunca topak topak oluyor. Bu bize Uşak'tan geldi. Uşak tarhanası. Acılı olanı, tatlı olanı da Nilhan için kullanıyorum. Hemen şöyle 3 kaşık yeterli olacak. Bu un tarhanası. Biliyorsunuz ki tarhana her yörede farklı oluyor. Biz un tarhanası kullanıyoruz genelde. Evet, yavaş yavaş karıştırıyoruz. Tuz koymadık bu arada. Tuzumuzu da koyalım.
Nerede? Dur dur.
Buradayım.
Dur.
Eşim de alışverişten geldi. Şöyle yeterli.
Şu şeyleri direkt nereye indireyim ben?
Evet arkadaşlar, tarhanamız kaynıyor. Sürekli karıştırıyorum ki top top olmasın.
Çık bakalım, şu an tehlikeli. Çık.
Gel anneciğim.
Çık.
Nilhan gelir misin?
Biberon düştü.
Dur ben alırım. Dur anneciğim.
O biberonda ne var aşkım?
Yoğurt dedim ya.
Ha.
Yandım zaten. Yağ bir sıçradı. Evet, çorbamız kaynamaya başladı. Hatta biraz daha kaynasın. Bu hazır. Sonuna kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı unutmayın.